Serhildan serçiya hey berxwedan nava zindan. Serhildan serçiya hey berxwedan nava zindan. Dengê xwe tişte hele dengê keçe dilawan. Dengê xwe tişte hele dengê keçe dilawan.
Serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane, serhildan jiyane.
Yüksel Caddesi ve Konur Sokak'taki tüm tanıdık dostlara sevgi selamlarımla başlıyorum. Her konuşmamızda dağlarda, kentlerde, cezaevlerinde ve dar ağaçlarında yaşamını yitiren tüm arkadaşlarımızın, tüm insanların yaşamını, düşüncelerini saygıyla, sevgiyle anarak başlıyorum. Bu ülkede biz cehennemleri Madımak'ta gördük, Maraş'ta gördük, Çorum'da gördük. Biz böyle bir yaşam istemiyoruz. Biz inançların da kendi ritüelleriyle birlikte yaşayabileceği bir toplumsal yaşam istiyoruz. İnsanların kendi geleceklerini, kendi yaşamlarını yaratıcılıklarıyla birlikte sürdürebilecekleri bir dünya olmalı.
Metal işçilerinin direnişi bize umudu anlatıyor. Metal işçilerinin direnişi bize mücadelenin, birlikte mücadelenin kazanımlarla sonuçlanabileceğini gösteriyor, hatırlatıyor. Metal işçilerinin direnişi bize kazanımı e, hatırlatıyor dostlar.
Düşünerek, geleceğimizi düşünerek, yakın geleceğimizi düşünerek, elbette ki sonuç olarak bir seçimle her sorun ortadan kalkmayacak ve elbette ki bu kapitalizm ortadan kalkmayacak. Ona karşı da mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu seçim süreciyle sadece A K P'nin iktidarını sınırlama ve politikalarını tersine çevirme, çözülme sürecini hızlandırmayı gerçekleştireceğiz. Umutlarımız tazelenecek.
Ve taşeronlaşmaya karşı, e, kölece yaşam e, politikalarına karşı bir Mayıs'ta Taksim'de e, işçilere, o meydanı kapatanlara karşı, Soma'da to-, e, tekme atanlara karşı metal işçilerinin direnişi bugün en güzel cevaptır. O yüzden öncelikle buradan metal işçilerinin grevini destekleme, desteklediğimizi ve selamladığımızı e, iletmek istiyorum.
Selam olsun işçi sınıfının direnişine, selam olsun metal işçilerinin direnişine, selam olsun mücadeleyi ve dayanışmayı büyütenlere.
A K P'nin her türlü seçim hilesiyle ve barajıyla yedi Haziran'daki sandıktan çıkarmayı hedeflediği o diktatörlük hevesini kursağında bırakmanın yollarından biri de evet H D P'nin barajı açma, aşması. O yüzden bugün sokakta da sandıkta da A K P'yi geriletmek için yola çıkan, diktatörlüğün üstüne üstüne yürüyen herkesi saygıyla selamlıyor, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Bir iktidar, düşünün ki bütün baskı aygıtlarına sahip, kalkmış, ezilen bir toplumu kışkırtmaya çalışıyor. Partisinin bürolarını bombalayarak, çalışanlarına saldırılar yaparak. Bu böyle gitmeyecek.
Sokaklarda, meydanlarda taleplerimizi dillendirdik bugüne kadar. Ama bunu taçlandırabileceğimiz, bunu büyütebileceğimiz bir mevzimiz daha var. O da meclistir. Ee, ve bizler bu mecliste işçiler, ezilen işçiler, emekçiler, halklar, ezilen kadınlar olarak taleplerimizi oraya taşıyabiliriz.
H D P'li olmasaydım bile, H D P'nin politikalarını, bütün politikalarını desteklemiyor olsa idim bile sadece vicdanımla baş başa kaldığım zaman oyumu gene H D P'ye verirdim. Oylarımızı H D P'ye vermekte geleceğimizde kendi özgürlüğümüz için çıkarı, çıkar olduğu kanaatindeyim. Bundan dolayı oyumu H D P'ye vererek aslında kendime ve bize oy vermiş olacağım. Teşekkür ederim.
otuz Mayıs'ta H D P bu fikirler doğrultusunda bir miting yapıyor. Bu etkinliği de arkadaşlarımız bir mitinge çağrı etkinliği çerçevesinde oluşturdu. Tüm Ankaralıları, eşitlik, kardeşlik isteyenleri, bir arada yaşamı isteyenleri ve çocuklarının güvenceli, sağlıklı, iyi bir yaşamda büyümesi isteyenleri bu mitinge davet, davet ediyoruz.
Bizler gerçekten kazanabiliriz. Birlikte mücadele edersek kazanabiliriz. Bunu bugün gördük ee, ve onlar da görüyorlar. Şimdi onların o korkularını gerçeğe çevirebilmek için önümüzde çok az bir zaman kaldı. Şimdi sadece oy vermekle değil, aynı zamanda bu mücadeleye omuz vermekle de bizler e, kazanıma ortak olabiliriz e, diyorum. Ve sizleri otuz e, Mayıs'ta e, Kolej Meydanı'ndaki mitinge davet ederken yedi Haziran günü de hep birlikte sonrasında yapacağımız şenliğe ortak olmaya çağırıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane, serhildan jiyane.